Hem deprem bölgesinde hem de İstanbul'umuzun dört bir yanında iftar buluşmaları gerçekleştirdik. Ramazan ayı paylaşma, dayanışma ve kardeşlik iklimi dedik. Binlerce insanımızla aynı sofrada buluştuk. Ve o sofralarda şunu ifade ettik. Nasıl Ramazan iklimi dayanışma, paylaşma ve kardeşlik iklimi ise Ramazan ayının diğer aylarına da bu iklimi hakim kılmak istediğimizi, Türkiye'nin her bir metrekaresinde bu iklimi hakim kılmak için siyasi mücadelenin içerisinde olduğumuzu ifade ettik. Muhterem kardeşlerim, bizim davamızın özünde kardeşlik vardır. Gayesi de bütün insanlığın saadetidir. Biz inanç, fikir, düşünce, ırk, mezhep, renk ayırt etmeksizin siyasetimizi sürdürüyoruz. Bunun için farklı renkleri bir araya getirdik. Bunun için farklı ideolojilere sahip olan toplulukları huzuru, barışı, saadeti sağlamak için gayret gösteriyoruz. Maalesef üzülerek ifade ediyorum ki seçim günü yaklaştıkça bir takım kendini bilmezler provokasyon yapmaktadırlar. Bu provokasyonu yapanlar evet kendini bilmezler. Ancak yaptıranlar emin olun kendini biliyorlar. Ancak görünen şudur ki provokasyonu yapanlar ve yaptıranlar kendilerine hiçbir faydası yok. Çünkü biz kardeşliği, birliği, beraberliği arzulamış, buna susamış bir milletiz. Kaldırmaya gayret eden, bunun için hem fikir olarak hem de fiilsiz bu emeğin verilmesinde en fazla gayret gösteren liderler arasında Bilge Başkanımız, Genel Başkanımız ve önümüzdeki 15 Mayıs itibariyle ülkemizin Cumhurbaşkan Yardımcısı olacak Temel Karamollaoğlu'dur.
Bu vesileyle selamını iletmek isterim. Ve bir farklı açıdan da bu seçimin en önemli noktası malumunuz odur ki 15 Mayıs'ın ardında artık mecliste milli görüşün özgün siyasetinin varlığını ortaya koyacak milletvekillerimiz olacaktır. Bugün İstanbul'umuzun 3 değerli milletvekiliyle aynı zamanda bir araya geldik. Göreceksiniz, göreceksiniz Türkiye'yi bu badireli süreçten çıkartmak için kendi gövdesini adeta toplumun farklı kutuplarına bir köprü yapmış olan Saadetpartisi 15 Mayıs itibariyle Türkiye'nin parlayan yıldızı olarak ahlakın ve adaletin iktidarında Türkiye'ye nefes olacaktır Allah'ın izniyle. Ben bugün bizlerle bir arada olduğunuz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm.
Ev sahibi Bakırköy İlçe Başkanımız Mehmet Faruk Ertekin Beyefendi'yi selamlama konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet
Osmanlı'da bir atasözü var. Galet-i meşhur kelime-i fasihten evladır diye yayılmış olan yanlış gerçek manasını bastırır diye bir manaya geliyor. Burası Zeytinburnu olarak biliniyor ama kayıtlarda Osmaniye diye geçiyor, Bakırköy diye geçiyor. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Tabii bir yanlış daha yapmayalım bu seçimde de vekillerimiz için CHP'nin altına inşallah oylarımızı vereceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Vekillerimize de hoş geldiniz diyorum. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
İlçe Başkanımız
Hem Saadetpartisi İl Teşkilatımızın Seçim Koordinasyon Merkezi hem de ittifak ortağı partilerimizin seçim koordinasyon merkezleriyle birlikte 20 günlük bir süremiz var ve inşallah bu süreyi en iyi bir şekilde değerlendirmiş olacağız. Ben bu kısa bayramlaşma konuşmasında önemine binaen tekrar iki hususun üzerinde durmak istiyorum. Bir tanesi milletvekili seçimlerindeki stratejimiz, diğeri de Cumhurbaşkanlığı seçimindeki stratejimiz. Milletvekili seçiminde bizler 5 siyasi parti olarak 87 seçim çevresinde, İYİ Parti ile de 6 parti olarak 16 seçim çevresinde bir ortaklık kurduk. Bu ortaklığımız İstanbul özelinde, Kocaeli özelinde, Kayseri özelinde, Antalya özelinde, Diyarbakır özelinde yapılmış bir ortaklık değil. Toplam faydayı umarak, toplam faydayı hep beraber tesis etmek üzere 87 seçim çevresinde ortaya koymuş olduğumuz bir işbirliğidir. Ve bu toplam faydaya yapacağımız katkı düşünülerek bize 24 seçim çevresinde milletvekili adayı Saadet Partisi olarak gösterme imkanımız sağlandı. Dolayısıyla bu toplam faydayla ilgili atmış olduğumuz imzanın bir gereği olarak inşallah 87 seçim çevresinde adayımız olsun ya da olmasın, adayımızın seçilme garantisi olsun veya olmasın, mutlaka ama mutlaka Cumhuriyet Halk Partisi'ni, Saadet Partisi'nin bu ittifaka olan katkısını belirgin bir hale getirecek şekilde Türkiye'nin birinci partisi haline getirmek durumundayız. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye genelinde birinci partisi olması demek, Saadet Partisi'ne sıfır nokta küsür ya da bir muamelesi yapan kişilere Saadet Partisi'nin gücünü ispat etmek için bizim önümüze verilmiş tarihi bir fırsattır. Onun için sizlerden istirhamım hem İstanbul genelinde hem de üzerinde etkili olduğumuz İstanbul dışındaki seçmenlerden de bu toplam faydaya katkı sağlamak üzere elimizden gelen çabayı ortaya koymuş olalım. İkincisi, biz ortaya çıkmış olan bir Cumhurbaşkanı adayını desteklemek ya da ben Cumhurbaşkanı adayıyım beni destekler misiniz diye parti parti kapı kapı gezen, hatta ittifaklar bittikten sonra dahi 30-40 bin oyu olan bir partinin bile kapısını çalmaktan geri durmayan bir Cumhurbaşkanı destekliyor değiliz. Saadet Partisi olarak ilkelerini ortaya koyduğumuz, ne iş yapacağını önceden ittifakla belirlediğimiz, hükümet programı belli olan, Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak Genel Başkanımızın ve partimizi temsilen bakanların yer alacağı bir hükümete oy istemiş olacağız. Ve bu hükümette sadece bu hükümete oy istemekle kalmayacağız. Biz o hükümetin bir parçasıyız ve ittifak protokolümüzün 8. maddesi gereği Genel Başkanımız hükümet politikasının oluşturulmasında, Milli Güvenlik Kurulu toplantılarında, olağanüstü hal ilanında, üst düzey bütün bürokrasi atamalarında uzlaşı ve ortaklaşa bir şekilde Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız Temel Karamollaoğlu'nun da onayıyla bütün bu işlemlerin yapılacağı bir süreci yaşayacağız. Yani oy talep ediyoruz. Yani biz Sayın Kılıçdaroğlu'na oy vermekle Türkiye bürokrasisinin ehliyete ve liyakata uygun bir şekilde Sayın Temel Karamollaoğlu tarafından da belirlenmesi için oy veriyoruz. Biz Sayın Kılıçdaroğlu'na oy vermekle milli görüş politikalarının diğer partilerle de uzlaştığımız hususlarda hayata geçmesi için oy veriyoruz. Dolayısıyla biz Cumhur İttifakı'nda yer alan partiler gibi ülkeyi yönetme iradesinden vazgeçmiş, sadece ve sadece Cumhurbaşkanı adayına destek açıklayan bir ittifakın içerisinde değiliz.
Diğer partilere bir bakın, Cumhur İttifakı'ndaki partilere, Büyük Birlik Partisi olsun, seçmenden Sayın Erdoğan için oy isterken eleştirilerini de yapmaya devam ediyorlar. Faizden şikayet ederler, ekonomiden şikayet ederler, dış politikadan şikayet ederler, ahlak ve maneviyattan şikayet ederler. Ama bütün bu şikayetleri nasıl gidereceklerine dair ortak bir politikaları olmaksızın Sayın Erdoğan'a oy isterler. İşte biz bu şekilde ne yapacağı belli olmayan bir adaya oy istemiyoruz. Tam tersine ortak politikalar metninde, ekonomide, dış politikada, milli eğitimde, sanayide, kalkınmada, istihdamda ne yapacağı belli olan bir hükümete oy istiyoruz ve o hükümete kefil oluyoruz. Dolayısıyla sorumluluk duygusuyla kendi üzerine düşeni yaparak hepimize örnek olmuştur. Biz de bu örnekliğin gereği olarak Cumhurbaşkanlığı seçiminde Sayın Kılıçdaroğlu'na, milletvekili seçiminde Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vererek Saadet Partisi'nin gücünü ve Saadet Partisi'nin 15 Mayıs zaferini ilan edeceğimizi ifade ederek hepinizi saygıyla selamlıyorum.
İstanbul Milletvekilimize konuşmalarından dolayı teşekkür davet ediyorum.
Sayın İl Başkanım, değerli Kadın Kolları İl Başkanımız, milletvekillerimiz, değerli teşkilat mensuplarımız, hanımefendiler, beyefendiler, genç kardeşlerim, öncelikle Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Daha nice bayramlara sevdiklerinizle, ailenizle ulaşmanızı temenni ediyorum. Ve inşallah 15 Mayıs sabahında da yeni bir zafer sayfası açabilmek adına bu yürüyüşümüzün orada devam etmesini Yüce Rabbimizden tekrar niyaz ediyorum. İl Başkanımız ifade etti, buruk bir bayram geçiriyoruz. Bayramımız buruk, 6 Şubat'ta yaşamış olduğumuz deprem ve 14 milyona yakın insanımızın etkilendiği deprem hali hazırda etkisini devam ettiriyor. Hatırlayınız, hiç kimse o süreçte bir diğerine başınız sağ olsun ifadesini kullanmadı. Herkes birbirine başımız sağ olsun dedi. Hep söylenen bir şey vardır, ateş düştüğü yeri yakar diye ve ateş 85 milyonun hanesine düştü. Ben tekrar hayatını kaybeden vatandaşlarımıza, insanlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum.
Değerli dostlar, bayramlar aynaya bakma fırsatıdır. Aynaya bakarak kendini yeniden çek etme fırsatıdır. Bayramlar maddi manevi açıdan insanların geldiği noktayı bir kere daha idrak etme fırsatıdır. Küskünlüklere son verme fırsatıdır. Ve bir anlamda bayramlar kendine format atma fırsatıdır. Biz kamplaşmanın, kutuplaşmanın, ayrıştırmanın zirve yaptığı bir ortamda memleketimizin geleceğinden kaygı duyuyoruz. Adıyaman'da dün yaşananları gördünüz. Bu milletin hamurunda böyle bir şey yok ve bu milleti birbiriyle düşman haline getirenlerin siyasi kazanımlarına son vermek adına 14 Mayıs'ta sandığa gidiyoruz.
Kıymetli misafirler, sizleri saygıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm. Şair diyor ki, taşmayan sabır sabır değildir. İmsaktan iftara kadar tahammül etmiyoruz, yemiyoruz, içmiyoruz, bir kısım kısıtlılıklar içerisine giriyoruz. İftarda sabrımızın karşılığı olarak Cenab-ı Hakk'ın bize lütfetmiş olduğu yemeği yiyoruz. Bir ay sürüyoruz. Kendimizi dünyanın bir kısım nimetlerinden mahrum bırakıyoruz. Varlık nedenimizi idrak ediyoruz. Ve bunu tahammül ederek değil, sabrederek yapıyoruz. Sabrımız taşıyor. Cenab-ı Hak bize ne yapıyor? Bayramını ihsan ediyor. Bayramınız mübarek olsun. Ömrümüz bereketli olsun. Cenab-ı Hak ülkemize, milletimize, İslam dünyasına daha güzel bayramlar yaşatsın inşallah. Biz de 50 yıldır, yaklaşık 23 yıldır Saadetpartisi olarak tahammül etmedik. Sabrı azığımız yaptık. Değerlerimizi pusulamız yaptık. Merhum Erbakan hocamızın kara bulutları görüyorum. Toprak ayağımızın altından kayıyor. Korkarım büyük bir badireyle ülke ve millet olarak karşı karşıya kalacağız. Ülke insanımızı aç bırakmak, işsiz bırakmak, borca esir etmek, değerlerinden uzaklaştırıp yumuşak lokma haline getirme projesine bu arkadaşlarımız alet oluyorlar dedi. Ta 2004-2007 seçimlerini iyi hatırlayınız. Miting meydanlarında, televizyon ekranlarında bugüne işaret etti. Biz de Bir yoldaydık. Sağımızda solumuzda kimler var demedik. Biraz önce ifade ettiğim gibi sabrı azığımız yapıp, değerlerimizi pusula yapıp bugünlere kadar geldik. Şimdi sabrımız taşıyor. 14 Nisan bu sabrın karşılığının görüleceği Allah'ın lütfuyla bir tarih, bir seçim olacak. 14 Mayıs.
Nisan dedim başkan.
Bir gün daha sabredelim ne olur?
Bir ay.
Değerli arkadaşlar, ne demek yaşanabilir Türkiye, yeniden büyük Türkiye ve yeni bir dünya? Ülkemizde her haliyle tam ve kamil manada özgürlüğün, adaletin, ahlakın, doğru yatırımın, sürekli üretimin, yaygın kalkınmanın, adil bölüşümün, şeffaflığın, denetlenebilirliğin ve topyekün 84 milyon insan olarak bütün farklılıklarımızla birlikte yaşama bilincinin bu ülkede hakim kılınması demek. Biz bunu hakim kıldığımız zaman yeniden büyük Türkiye oluyor. Yeniden büyük Türkiye öncü bir Türkiye olmuş oluyor. Öncü Türkiye bütün insanlık için adil temeller üzerine kurulu yeni bir dünyanın adımını ve hedefini gerçekleştirmiş oluyor. Bizim altı siyasi parti olarak ortak politikalar mutabakat metnimizde biraz önce ifade ettiğim 8 umde vardı. Özetlersek 2500 maddeyi bu saydığım 8 madde vardı. Özgürlük, adalet, ahlak, doğru yatırım, sürekli üretim, yaygın kalkınma, adil bölüşüm, birlikte yaşama bilinci. Dolayısıyla bunu bu ülkede hakim ve egemen kılmak bizim zaten en temel sorumluluğumuzdur. Ortak sorumluluklarımıza, ortak sorunlarımıza, ortak sorumlulukla göğüs geriyoruz, yol alıyoruz. Bugün seçime ramak kala sokağımız, çarşımız, pazarımız, sohbet ortamlarımızda zaman zaman bir takım gerilimler, kutuplaşmalar oldu, olacak. Biz bunlara hazırlıklıyız. Buna da sabredeceğiz. Buna da sabredeceğiz. Kalan süre içerisinde ayaklarının altından kutuplaşma zemini, bütün değerleri istismar etme zemini, Hoyratlık zemini, kamplaştırma zemini kaydıkça birileri daha çok gerilim üretme çabası içerisinde olacak. Ve bundan maalesef kendi tabanlarını konsolide etmek için nemalanacaklar. Buna karşılık biz geçmişte olduğu gibi şimdi de ve mücadelemizi yaptığımız bütün süreç içerisinde şu üç şeye özellikle hassasiyet göstereceğiz. Ne pahasına olursa olsun, neyle karşılaşırsak karşılaşalım ve kiminle karşılaşırsak karşılaşalım. Genç, yaşlı, kadın, A partili, B partili, C partili. Yaşam tarzı ne olursa olsun. Alim, cahil, bilgin, cahil hiç fark etmez. Hoca, öğretmen, toplumun bütün kesimlerine karşı şu kalan sürede özellikle şu üç şeyi, üç iyiyi hassasiyet tatbik etmenin çabası içerisinde olacağız. Her ne sebeple olursa olsun, kiminle karşılaşırsak karşılaşalım, herkese iltifat edeceğiz. İltifat edilmekten herkes hoşnut olur. Güzel sözden, güzel davranıştan herkes hoşnut olur. Tebessümden herkes hoşnut olur. Kim olursa olsun birinci iyi olarak herkese iltifat edeceğiz. İkincisi, herkese itibar edeceğiz. İtibar edilmekten hoşnut olmayacak, hoşlanmayacak bir Allah'ın kulu yoktur. Alim de, cahil de, fazıl da, A partili de, B partili de. Herkes saygı duyulmaktan, saygı görmekten hoşnut olur. Herkese saygı göstereceğiz. Üçüncü İ, ikram. Herkese ikramda bulunacağız. Az ya da çok. İkram demek illa bir çaydır, bazen bir yemektir, bazen bir tebessümdür, bazen hoş bir bakıştır, bazen bir işmardır, bazen samimi bir musafahadır, bazen gergin olan arkadaşımıza alttan alıp geri durmaktır. Bunlar da itibar. İltifat edeceğiz, ikramda bulunacağız ve itibar göstereceğiz. Muannit, kasıtlı bir kısım tutum ve davranış içerisinde olan insanlarımıza karşı da sadece tıpkı Ramazan'da olduğu gibi, hani bir olumsuz durumla karşılaşınca Efendimiz Aleyhisselam diyor ya, ben oruçluyum deyin.
Ben bunu son 4-5 gündür çokça karşılaştığım ortamlarda denedim. Dün bir yerde cenazedeydim. Yakınlarımdan ya da cenaze ortamlarında karşılaşan insanlar şöylece yan yan bakıyor, hiç olmadı. Olur mu böyle vesaire, neyse bildiğiniz o cümleleri kullanıyor. Gel, yaklaş. Ben de şöyle yapıyorum. Aynen şöyle. Bilinmez yağmurun evveli mi hayırlıdır, ahiri mi? Diyelim ki hayır olsun ülkemiz için, milletimiz için diyorum. Bütün gardı düşüyor, yüzün mimikleri düşüyor. Onun için biz önümüzdeki süreçte bu tip insanlarla karşılaştığımız zaman bir şeyi ispat etmek için uğraşmayalım arkadaşlar. Lütfen sosyal medyada da bunu yapmayalım. Bir şeyi ispat edemeyiz. Biz yaşantımızla, sabrımızla kendimizi ispat etmiş olan insanlarız. Senin dediğin gibi yapmayalım. Onunla olmayalım, bununla görünmeyelim, onunla el sıkışmayalım. Oy verecek misin? Yok diyor. Saadet Partisi de bir grup olarak Türkiye'nin hem yasamasında hem de yürütmesinde söz sahibi yapacağız. Bu karanlıkla akıl bir şeyin sonu düşünmek. Bazen görmeyeceğiz, bazen duymayacağız. Yol zaman. Her bir ilçemizde 1, 2, 3 tane adayımız var. Onların kampanyasını yürütüyoruz. Anlayışıyla bulunduğumuz ilçede ortaklaştığımız, işbirliği yaptığımız siyasi partiyle beraber büyük bir kampanyanın parçası olduk.
Lima, Lima amcaya bak. Bak bakayım kızım. Bak bakayım kızım bana.
Herkes parmaklarını kaldırsın bakalım.
Kaldır parmakları, kaldır. Böyle. Kaldır, kaldır.
Geleceğin milli görsün.
Gel, tamam gel. Hadi.
Anne buraya gelir misin?
Kıymetli misafirlerimiz, oyuncak takdimlerimizde program 15.30'da davamızın lideri merhum Erbakan hocamızın kabri başında dua programımız olacaktır. Her birinizi oraya bekliyoruz. Hayırlı günleriniz olsun, bayramınız mübarek olsun. Allah'a emanet olunuz.